Hadi geldi bölümler. Ee, banka seçelim, gel bank. Banka.
Tamam.
Şey, şimdi arkadaşlar ikimizden gösterme, gösterme. Abi gösterme, belli olmasın. Gösterme, belli olmasın. Aha başlıyor. Innocent'im, sen innocent'sin.
Hmm.
Gösterebilirsin. Arkadaşlar şu an normal olduk. Şimdi katilden kaçacağız. Şerif de arkadaşlar katili vurmaya çalışacak. Bakalım bize katilden kaçabilir miyiz?
üç, iki, bir.
Bu arada ben katil test ettim.
Başladık.
Kaç abi. Bankanın oradasın, hemen geliyorum.
Biz katile vuramıyoruz değil mi?
Vuramıyoruz. Şerif vurabiliyor.
Biz sadece kaçacak mıyız peki?
Evet. Sadece kaçacağız. Bir boka yaramıyoruz ama. Değil mi? Bir boka yar... Ben de niye şerif tam... Şşt. Ben innocent oldum. <laughs> Arkadaşlar ben innocent oldum. Niye bana şerif tabancası geldi? Allah Allah. Ne oluyor arkadaşlar oyunda? Abi oyun beni şerif seçmiş. Değil mi? <laughs> Ben şerif güzel oynuyorum ya. Oyun beni şerif seçmiş.
Hmm.
Yanlış seçmiş aslında. Bu ne? Beni ne ara şerif, şerif seçtin? Allah! Öldüm ben. Beni tabancamı alabiliyorsun. Katil sana söyleyeyim bu. Bak. Abi sakın üst kata çıkma. Sakın ve sakın üst kata çıkma. Üst katta katil.
Tamam, benim burada saklanmam lazım.
Ban, ban şey. Hadi.
Bunlar ne?
Onlar dans ediyorsun. Abi. Ha, vurdular abi, vurdular. Bitti oyun, Victoria.
Aa.
Ben öldüm tabi. Ben nerede şerif?
Sen, sen nasıl öldün?
Şerif. Ben nasıl oyun şerif seçti? Anlamadım arkadaşlar, bir şey oldu az önce. Arkadaşlar ben az önce onu seçtim ama niye şerif oldum? Oyun demek ki yanlışlıkla onu seçmiş. Değil mi? Biraz da şerifti bir yerde.
Hadi bölüm seçelim.
De oyun başlamadı. Ha başlıyor, gösterme. Bunu seçtim, bunu seçtim. Belki gene şerif oldum ama hakkımızda hayırlısı.
Ama sen... Sen silahı nasıl aldın?
Bilmiyorum abi.
Nasıl bilmiyorsun ya? Nasıl bilmezsin?
Belki şerifin öldüğü yerden geçtim. Bu olabilir aslında. Şu anda neredesin sen?
Bu katil olabilir ha. Çok şüpheli duruyor. Aa selam. Bu kız olabilir mi? Herkes takip ediyor. Geliyorum. Ben katil değilim. Bak dondurma. Dondurma. Oh oh oh. Sit. Oh be. Ben şurada biraz oturayım. Bay bay, ben ben görevliyim. Şuraya hemen oturma şeyimi açayım. Bak ben görevliyim. Bak, aa bak ben görevliyim. Şey şu paraları topla. Onlardan kutu, kutu açıyorsun yine.
Kutular nerede?
Kutular markete gir. Şurayı aç. Gir. Ben öldüm mü? Ölmüşüm. Ee, dur. Markete gir. Bak bu yeni bıçak, öldüm bu arada. Burada. Ya abi çıkma. Heh, bak bu yeni gelen bu kutu. Bak.
Hani fiyatları nerede yazıyor?
Fiyatları yazmıyor. Sadece kutunun fiyatı bin lira. Bin açıyorsun.
Tamam.
Ozdan bin lira sana lazım da öldük. Hayırlı olsun, öldük. Bu arada evet, Victory katil kazandı. Selam katil adam.